Herkese tekrardan merhaba. Bugün farklı bir konseptle geldim. Ortaya karışık komik anları bütün oyunlardan aldım. İlk defa kanalda böyle bir video atacağım. Umarım hoşunuza gider.
Şey diyor.
<laughs> Uzay mekiği diyor.
Oyun ne lan?
Denizaltı diyor kanka.
Ne oldu? Hani uçak mıymış?
<laughs> Denizaltıymış.
<laughs> Denizaltıyım. Ya Yiğit sen gelene kadar da uçak indi.
Bine eğitim, bine eğitim.
Allah be, helikopter indim ya.
Geldim.
Dur bir daha kuruyorum a**ayım.
Ya oğlum.
Nuke timer'ın falan ne kanka? No weapons bayağı şey. Lobby time'ı arttırıyorum ya. Lobby time 12 dakika yapıyorum. Bu lavuk gelemiyor. <laughs>
Gelemiyor değil oğlum, FPS ayarı yapıyordum ya.
Uzay.
Ya kanka ne FPS bu arada ya.
Bu ne oğlum?
Ha beyler siz daha varcanız ne olabilir ki?
Burada bir hayvan var kanka. Kim bu?
What the fuck? Aa bize bu saldıracak evet. Çektim fotoğrafı. Aa senin de gözüküyor nasıl olur?
Kardeşim silah içinden çıktı Allah Allah.
Ben bir Dexter gibi attım mı şuraya?
Flash'ı nasıl açtın lan?
E senin köpek kaldı kanka orada.
Ocean.
Ya boş ver çöpe, yeni köpek alırız yolda ya.
<laughs>
Geçemedim buradan.
Ben de pat.
Jeneratör aç.
Tuzak tuzak işte trap.
Mine dur dur.
Ya what up man?
Baran oğlum ben R6 oyuncusuyum. Her gün kapkan traplerine bakıyorum. Buna mı göremeyeceğim?
Gece oluyor. Belki kiliseye gin.
Flamethrower buldum. Kazma var lan.
Tanrı bizi kutsaması lazım. Kiliseye gin. Ne oluyor?
Kiliseye gelin çocuklar. Kiliseye gelin.
Oh shit.
Kilise nerede?
Oh shit. Oh shit. Oh.
Ben... Oh.
Oha bu ne?
Aa kazma var, buz kazması var, alın. Alo. Bura.
Geldi. Geldi. Geldi.
Korkmayın çocuklar.
Bir şey yok çocuklar. Ben varım. Ben varım Yiğit Bonaparte.
Dur sus. Motion detector ötüyor. Kurt ne öyle?
Lan manyak mı? Şol eşek.
Kurt ne cin gibi? Eğilsenize.
<laughs> Korkmayın çocuklar. Oho oho.
Geliyor, geliyor.
Havladı, havladı. Geliyor, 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 tut.
Yakın, çok yakın. Geliyor. Işık tut. Işık tut.
Geldi. Geliyor.
Geliyor, ne oldu? Beni kim vurdu amına koyayım?
Oo.
Oldu baba.
Yiğit bizi mi öldürdü?
Kanka çıkalım mı? Ben tek oynamam.
Yiğit bizi vurdu kanka.
Kanka pompalı biraz geniş oluyormuş.
Yiğit. Allah belanı versin.
Yiğit Allah belanı versin Yiğit.
Kanka leave attım bir daha bir daha bir daha, ben tek oynamam.
Ya kanka.
Köpek.
Kanka shotgun biraz fazla zengin.
Dur tamam ben <laughs> Friendly Fire'ı kapadım.
Oğlum shotgun. Kapı oğlum, sen niye açtın?
Ha, zorluk olsun diye.
Aradı. Diyorum adam 300 metreden nasıl bana vurdu ama.
Yani
Abi ben adam silah çekti sandım.
kanka shotgun biraz fazla geniş saçıyormuş.
Bütün ekibi öldürdü amına koyayım.
O nasıl bir genişlik kanka?
Sadece iki mermi attım. Hepiniz. Buğra ne olacak oğlum, yabancıya git.
Şey trapleri kapadım, trapleri de kapadım.
Kardeşim yabancıya gideceğini tanıdığa gitsin.
Götü. Kim kanka ben dedim nasıl tek yedim adamı daha görmedim.
Oğlum ama iyi bak, öyle şöyle düşünün. Reis önüne geleni avlıyor.
Steve de diyor en son ben kaldım oynamam diyor.
İzlemeye davet ettim yanlışlıkla çocuğu.
Aşırı korktum oğlum, tek kaldım.
Gelsenize. Adam öldü. Kanka yerde yatıyor zaten. Köpek de ölmüştü ama. <laughs>
Köpek vurmadı.
Yiğit 3'te 3 attı amına.
Abi ne yapayım ya? Ne yapayım kardeş?
Ne 3'te 3'ü 4'te 4 attı ama <laughs> köpeği de say.
Öldü galiba.
<laughs> Yok. Yaratıcı cesedi yok amına. <laughs> Tamam katılsanıza.
Sen bir kere bana friendly fire olduğunu söylemedin ki.
Kanka bunu söylememe gerek mi var?
Ya var tabii, ben ne bileyim böyle oyunlarda friendly fire olmaz genelde. Oğlum.
O nasıl bir gençlikse ne yaptın kanka? 190 mı tuttun silahı amına?
Yok oğlum. 3 tane yaratığı attım.
Kanka bak bir mermi sesi duyuyorum.
<laughs>
İkincide ekran siyahlaştı bir anda amına.
Ekranım kıpkırmızı oldu amına koyayım.
Yok beni siyahlaştı direkt.
3 pentakil attı kanka.
<laughs> Kimseyi de yardı ama.
Şu an aşırı keyif aldım. Şu an aşırı keyif aldım.
Bir de utanmadan şey diyor. Sizi de öldürdüm beyler oynamam diyor.
Bir de utanmadan beyler sizi de vurdum diye utanmadan amına.
En azından dürüstüm, yarası ölsün istemiyorum.
Beyler yaratık öldürdü ya sizi.
Ben şey sandım. Yaratık kapıya tekme atıp girdi. <laughs> Silah sıkıyor sandım amına.
Oo. Shotgun biraz fazla geniş sıkıyormuş. Allah senin belanı versin.
Buradaki ağaçlar bir kim dedi devirdi kanka ya?
Oy,
Ya dedim ya benim ya.
kardan da devrilmiş olabilir. <laughs> Devrildi fırtına çıkıyor ya.
Pardon.
Bak neyin devirdiğini 3 şekilde bulabilirim. Biri bilimsel, götten sallayış, üçüncüsü esprisel.
Yaratık amına.
Söyle abi hepsini.
Olarak karların verdiği ağırlıkla yılların oluştuğu zamanla sağa yavaşça düşüp şey oluyor
Allah Allah.
Ben ne dedim?
kardeşim.
Entity 300 falan mı dedim ben? Bu ne? Bura?
Ne olur be?
Oğlum test map'ini mi açtın?
Evet beyler.
Hayır.
Ne oğlum bu? Deli gibi koşacak mıyız biz şimdi?
Biz neredeyiz lan harbi?
Görevimiz ne? O ne lan? Mağara var, gelin girelim.
Ha kıyamet kopacak kanka içeride.
Kanka canavar orada. Ha, Buğra'ymış. <laughs>
Benim oğlum ben ne Buğra. Bu map'in özelliği ne?
İçten olması kanka.
Sıkıntılı bir yer.
Aa, flare gun buldum. Bomba buldum.
Bergam buldum, patron hazır.
Ben hiçbir şey bulmadım. Böyle olmadı.
Değil mi shotgun?
Bir şey geliyor.
Ne oluyorlar?
Bir şey geliyor.
Radyo nasıl oluyor?
Ya bu boş ver.
Gidelim.
Bastırmayı alın oğlum.
<laughs> Bir kız kaçıran fırlattı. <laughs>
Kaçır. Islık çalıyorum.
8 ıslık çalıyor. Bu.
Dede Moğollar geliyor amına.
Moğolları çağırıyorum. Atalarımı çağırıyorum.
Kocaman ada 3 kişi geliyor. Ananı avradını.
Buraya niye nükleer bomba atıyorlar?
Niye amına koyayım?
Ya halini görmüyor musun bunu?
Nükleer bomba dağıtarlarsa daha kötü canavarlar çıkar.
<laughs> Helikopter var.
Düşeriz kanka, bırak şu helikopteri.
Hayır oğlum düzgün sürebilirim onu. Merak etme.
Yapma kanka.
<laughs> Kaptanızı benzin bitti. Benzin bitti. Kapı açıp atlıyorum.
<laughs> Baran bir anda atlıyor amına. <laughs> Kapıyı açıp atlıyor ya. Yes, bacına gir. Ya ha ha. Sığınağa gireceğiz işte.
Bir özelliği yok yani.
<laughs> Neredesiniz?
Baran yapma kanka.
Roket atıyorum ya.
Uçan biri var.
Sapı durdurun kanka.
Ben bu adamın sürdüğü helikoptere binmiyorum.
İçeri sokayım mı?
Abart canavarı kesiyorum, bir de içinden parazit mi çıkıyor? Her canavar için geçerli değil ama, değil mi?
Her canavar için geçerli. Ne oldu, helikopterin niye ateşi şimdi? Ha, bu helikopter dayımın helikopteri bu arada, bana emanet etti. Gel.
Gel.
<laughs> Helikopter kalkıyor yani.
Değil mi?
Ha, haber yolluyorum beyler. Gel.
Yalan.
Geldi.
Ne oluyor? Üste çık, üste çık. Bizim savunmaya gel.
Motion dedektörü eline al. Öterse geliyor demektir.
Köpek hadi oğlum gel gel oğlum.
Üste gel, üste, üste, üste bizim savunma mekanı. Kuleysu bırak falan. Lan öyle şeyler yapma evlat.
Köpek yok canım yani.
Boru patlasa hayatımız gider. Allah'ıma diyorum. Doğal gaz.
Tarayacaksınız abi beni, ben tarıyorum şu an kendimi.
<laughs> Ben bakıyorum. O uç yazıyor.
Ya bu sniper'ın aim'i ne kanka, bir de ucu gibi çıkıyor ya.
No scope sık daha kel.
Ne arıyor amına.
Hayır.
Beyler bir geliyor.
Sık sık. O kim roket attı? Kim roket attı?
Ben. Ölmedi.
Bomba atıyorum, çık. Çık çık çık.
Geliyor hala. Haris atıyor. Mermi bitti.
Öldü öldü.
Ha, klon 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 geldi, kaçın.
<laughs> Bir RPG attı.
<laughs> Onu ben attım.
Benzinli anca Ankara'ya gideriz.
O bile zor. Yarı yolda bir de vurdururuz amına.
Abi de süremiyor. Traktörü bile daha iyi sürer amına.
<laughs>
Yavaş süreceğin arabayı.
Benzin var şurada, durdursana.
Kardeşim benzinlikte bir duralım.
Bu.
Da koy emme koy. O ne oldu lan?
Bir şey mi geliyor?
Bir şey geldi. Aldı beni bir şey. Beyler beyler bir şey oluyor bana.
Ha tamam, bir şey yok, ben buradayım. Bin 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 bin.
Şırınga bak geldi gel. Ne bir takip vur şunu.
Kestim kestim.
Buna koy. <laughs> Benzin var mı ya? Ha, bir solda benzin var. Çubukları bir daha çarpmaz mı? Çubukları teker teker sana sokuyor.
Bak, arabaya koy şu benzini. İnsan ol bak, hayvan ol hayvan.
Koyayım kardeşim.
Arabaya binen kim?
Gel, bir daha geldi, bir daha geldi. Aracı bin, aracı bin, aracı bin. Hadi gidelim.
Karanlıkta göremiyorum. Beyler.
Helikopteri çalmışlar kanka, helikopterde bir şey geliyor.
Çık. Gemiye bin, arabaya bin, arabaya bin.
Aracı yer am.
Ve patron gibi oğlum arkadan bu nasıl bir görüntü?
Bak motion detector var sahnesinde şey tuşa basıp kaçarım.
Gelce o gelce varsa. Kürece de var lan.
Geliyor kanka, yukarı yukarı çıksanız ama. Geldi. Dans ediyorum önünde. <laughs>
Öldü öldü.
Hadi.
Etkilemeye mi çalışıyordun amına? Gönle dans ederim ne demek kanka?
Neredesin sen? Yiğit nerede? Yiğit nerede? Yiğit, Yiğit.
<laughs> Belli.
Yiğit'e canavar saldırıyor.
Yiğit iyi misin?
Yiğit konuşsana amına. Bu kayıtta da aramızda 3 kişi vs atıyoruz. Herkes tek. Deathmatch arena gibi düşünün.
Orman boş.
Orman testi mi yaptın? Ne oluyor oğlum?
Daha oha! Çıksana bırakayım çık.
Tamam dağda savaşacak beyler ama bu kadar çok istiyorsanız.
Yapayım bunlardan bir tanesi. Bu bugün de.
Bak ben bak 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 pezevenge bak. Bak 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 orada çocuk.
Dur, doğma.
<sighs> Gel buraya. Ege dokunma, Ege dokunma. Aynı anda bayıldı. İlk hangisini hangimiz alırsa silahı? Carbine alacaksın. Revolver değil. Abi benimki kuruk değil, seninki de kuruk değil. Oh, oh geliyorum. Silah çekerse uçsun. Çekme. Amma koydum. Amma koydum. Bir <laughs> yaparsan sen şu silahı al hatta. <laughs> Gel.
Atışımla başlar.
Ha, tamam.
Dağılın, dağıl.
Hakeme bak amına koyayım. Patron gibi yolun ortasında sıkıyor. Oh, put the gun down, put the gun down. Put. Tamam yap bakalım yap.
Sal sal.
Hepsi duruyor aga.
Ay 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 ay.
Hala bakıyor amına koyayım. Belki ne oldu kanka, motorumu çalıştırdın öldün de orospu çocuğu.
Hepsi boş ver.
Onlar da başlamış. Amına koydum Bayni. <laughs> Enayi herkes kanka.
Evet,
Dinkle. Vur şöyle şöyle.
Mavi çektim ya. Bu ne ya?
2 gün önce burada bu yüzden yokmuş.
Mama Ajax 8.
2 gün önce nik nik nik.
Sen niye bu kadar güldün ya? Kuzey sen eşi çekmişsin oğlum. Mama böyle Ajax SK işte.
Ne oluyor kanka?
Lan bu nesi komik bu kadar amına koyayım.
Oha oha.
Yiğit Simetre amına.